Evet canlarım, şimdi sizlerle bir soru çözüm videosu çekeceğim ama bundan önce konu anlatım videosunda yaptığım bir hatayı sizinle paylaşayım. Şimdi dolaylı tümlecin sorularını yazarken, dolaylı tümleç diyeyim. Sorularını yazarken şuraya düzeltme yazıyorum. Bir şeyi iki kere yazdığımı fark ettim. Şimdi onu düzeltmek için şöyle yapıyorum. Mesela kim, kim, unuttuğum kısım buydu. Kim? Ne, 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 yine ne, ne, ne. Bunu ekliyorum. Şimdi dolaylı tümleç için ne demiştik? Cümleye hangi ifadeleri veriyordu? E, D ve den halleriyle kuruyorduk. O zaman bakalım. Kime? Bak E eki. Kimde? Bak D eki. Kimden? Den eki. Başka? Nereye? E eki. Nerede? D eki. Nereden? Den eki. Başka? Neye? Neyde? Ve neyden? O zaman dolaylı tümlecimizin soruları neymiş? Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden ve neye, neyde, neyden. Bu dolaylı tümlecin 6 sorusunu bilelim. Çünkü dolaylı tümleci bilirsek zaten geriye kalan soruların bize zarf tümlecini verdiğini biliyorduk. Şimdi sorularımıza bakalım. Demiş ki bana aşağıdaki cümlelerden hangisi özne ve yüklemden oluşmuştur demiş. Şimdi bakalım, özne ve yüklemden oluşmuştur. Bunun için cümlenin ögelerini ayırmam lazımdı, değil mi? Şimdi merak ediyordu yüklem. Neden merak ve ediyoru beraber aldım? Çünkü bak burada ne var? Et, ol, kıl, eyle. Benim yardımcı fiillerim var, değil mi? O zaman yardımcı fiil varsa ben bundan öncekini de beraber almak zorundayım. Merak ediyordu yüklem. Soruyorum şimdi yüklemden sonra neyi buluyordum? Özneyi. Merak eden kim? Kadın. Özne. Peki soruyorum. Kimi merak ediyordu? Çocuğunu. Bak hangi bir nesne? Belirtili. Neden? Çünkü U eki almış. Evet. Nasıl merak ediyordu? Nasıl sorusu neydi? Zarf tümleci. O zaman bu şıkkım doğru mu? Hayır. Neden? Benden sadece özne ve yüklemden oluşmasını istiyor. Gitti. Oynuyordu. Yüklem. Şimdi yüklemi buldum. Neyi bulacağım? Özneyi. Oynayan kim? Çocuklar. Özne. Peki soruyorum. Nerede oynuyordu? Bahçede. O zaman nerede sorusu neydi?
Dolaylı tümleç. Peki dolaylı tümlecin diğer ismi neydi? Yer tamlayıcısı. Peki çocuklar bahçede nasıl oynuyormuş? Neşeyle. O zaman nasıl sorusu zarf tümleci, yani diğer ismi zarf tamlayıcısı. Yine özne ve yüklemden oluşmamış, gitti. Evet, şimdi çekmecenin gözündeymiş yüklem. Bunu neden beraber aldım? Şimdi belirtili isim tamlamasını umarım hatırlıyorsunuzdur. Çekmecenin gözü derken bak buradaki nineki ve ü eki çekmecenin gözü derken belirtili isim tamlaması yapıyor. O yüzden sadece gözündeymişi almıyorum. Bunu nasıl ayırt ediyordum? Şimdi gözündeymiş dedim ya. Neyin gözündeymiş ya da kimin gözündeymiş? Çekmecenin gözündeymiş. Belirtili isim tamlaması ayetlik bildiriyordu. Bu yüzden bunun hepsini beraber almak zorundayım. Peki soruyorum. Çekmecenin gözünde olan ne? Neymiş çekmecenin gözünde olan? Babamın anahtarı. In eki var, I eki var. Bak bu da tamlama yapmış. O yüzden beraber alıyorum ve ne diyorum? Özne. Çünkü çekmecenin gözünde olan babamın anahtarıymış. Cevap zaten çıktı. Ama Denizli'ye de bakalım. Şimdi anlatacak yüklem. Anlatacak olan kişi kimmiş? Ebru. Özne. Peki soruyorum. Ebru neyi anlatacak? Bu konuyu. O zaman neymiş? Belirtili nesne. Neden belirtili? Bak burada U eki var. Cevabım zaten Ceyhan diye çıktı. Evet. Şimdi diğer soruma bakıyorum. Suna Hoca zeki, çevik, atılgan ve korkusuz biridir demiş ve yukarıdaki cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bir bakalım. Şimdi normal şartlarda siz sadece biridir alırsınız değil mi? Biridir'e yüklem diyelim. Peki ben size şunu demiştim. İsme sorulan, şöyle yazalım. İsme sorulan nasıl sorusu bana neyi verirdi? Sıfat tamlamasını. Zaten tamlama varsa yüklem konusunda işlemiştim. Tamlama varsa beraber alacaktım. O zaman biri, birimek oluyor mu? Olmuyor değil mi? İsim. Bakalım. Biridir yüklem değil mi? Nasıl biri? Bak nasıl sorusunu sordum. Nasıl biri? Korkusuz. Ama burada bağlaç var. Demek ki bağlamış. O zaman bunu da alıyorum. Burada virgül var. Demek ki bağlaması gerekiyor. Bak bunları da alıyorum. O zaman zeki, çevik, atılgan ve korkusuz biridir. Peki zeki, çevik, atılgan ve korkusuz biri olan kimmiş? Suna Hoca. O zaman kim sorusunu neyi bulmak için soruyordum? Özneyi. Bak cevabım çıktı. Özne ve yüklem. Cevabım Adana olur. Evet. Üçüncü soruma geçiyorum.
Evet. Hangisinde zarf tümleci kullanılmamıştır diyor bana. Bir bakalım. Şimdi mutlu olur yüklem. Neden beraber aldım? Bak bir daha söylüyorum. Et, ol, kıl, eyle. Bunlar benim yardımcı birleşik fiilimdi. Beraber alıyorum. Peki mutlu olan kimmiş? Çiftçiler. Özne. Kim sorusu özneyi veriyordu. Peki bu çiftçiler ne zaman mutlu olurmuş? Hasat bittiğinde. Ne zaman sorusu bana neyi verirdi? Zarf tümlecini. Benden diyor ki kullanılmamıştır. O yüzden lütfen şu kısımları bak unutmayın. LGS'de kullanılmamıştır der. Siz A şıkkında kullanılmıştırı anlarsanız direkt bunu işaretlersiniz. O yüzden soruları lütfen dikkatli okuyun. Bir daha okuyorum. Hangisinde zarf tümleci kullanılmamıştır? Bak bunda kullanılmış, bu gider. Karşılaştı yüklem. Karşılaşan kim? İki eski dost. Özne. İki bununla sıfat tamlaması oluşturduğu için bölemiyorum. Beraber almak zorundayım. Peki bu iki dost nerede karşılaşmış? Yaylada. Nerede sorusu neydi? Dolaylı tümleç. Peki ne zaman karşılaşmış? Bir yaz günü. Bak bir yaz günü dediği için burada zarf tümlecini alıyorum. Kullanılmamıştır diyordu. Bu da gider. Çıktı yüklem. Çıkan kişi kimmiş? Yaşlı adam özne. Peki yaşlı adam neyi çıkmış? Merdivenleri nesne. Peki hangi nesne? Bak burada i var. Belirtili nesne. Ki zaten neyi sorusunu sordum. Peki nasıl çıkmış? Yavaş yavaş. Nasıl sorusu bana neyi veriyordu? Zarf tümlecini. Zarf tümlecinin en çok kullanılan sorusu hangisiydi? Nasıl ve ne zaman? Evet, o zaman bu da gider. Evet, şimdi buna bakıyorum. Adamdı yüklem. Ben size ne demiştim? İsme sorulan nasıl sorusu bana sıfat tamlamasını verir demiştim. O zaman bakıyorum. Adamdı yüklem. Nasıl bir adammış? Uzun boylu, geniş omuzlu. O zaman bunun tamamı yüklem olur. O zaman zaten cevabım bu. Neden? Çünkü bana diyor ki zarf tümleci kullanılmamıştır. Evet. Diğer soruma bakıyorum. Demiş ki bana komşumuzun oğlu benim en yakın arkadaşımdır. Cümlesinin yüklemi hangisidir demiş. Şimdi bakalım. Arkadaşımdır yüklem olarak mı aldık? Evet. Peki nasıl arkadaş? En yakın arkadaş. Peki kimin en yakın arkadaşı? Benim. Bak buradaki tamlamayı görebiliyor olmanız lazım. Bak benim Arkadaşım derken aitlik bildiriyor. Bu yüzden de ben bunu beraber almak zorundayım. O zaman yüklem benim en yakın arkadaşımdır mı? Evet. Bak cevabım çıktı yüklem. Bunları eleyelim. Evet. Şimdi örnek cümlelerimizin çözümüne başlayabiliriz. Lütfen siz de benimle beraber çözerseniz ya da videoyu durdurup çözerseniz çok sevinirim. Cümlenin ögeleri konusu ne yazık ki örnek çözülerek kavranan bir konu. Yani sadece soruları ezberleyerek yapamazsınız. O yüzden mümkün olduğunca örnek çözün, defteri kapatın, gerekirse yazdırdığım örnekleri kendi kendinize çözmeye çalışın. Şimdi bakıyoruz. Gördüm yüklem değil mi? İlk önce yüklem bulunurdu. Gördüm yüklem. Soruyorum. Gören kim? Ben değil mi? Gizli özne. Neden? Bak burada M ekim var. Peki soruyorum. Ben neyi görmüşüm? Bir çocuğun ağlayarak koştuğunu, neyi sorusuna cevap verdiği için bu ne? Belirtili nesne. Peki neden tamamını aldım? Bak burada arak eki var mı? Var. O zaman diyorum ki fiilimsi varsa ayıramam. Değil mi? Fiilimsi varsa ben cümleyi ayıramam. Devam ediyorum. Peki ben bir çocuğun ağlayarak koştuğunu ne zaman görmüşüm? Az önce. O zaman bu neymiş? Ne zaman sorusu zarf tümleci. Buna bakıyorum. Gelirdim yüklem. Cümlemi okuyorum. Kursa koşarak gelirdim. Buna bir üzgün surat daha atıyorum. <laughs> Gelirdim yüklem. Peki kim gelirmiş? Ben gelirmişim. Bunu nereden anlıyorum? Bak burada M ekim var. Peki soruyorum. Ben nereye gelirmişim? Kursa. Nereye sorusu neydi? Dolaylı tümleç. Dolaylı tümlecin diğer ismi neydi? Yer tamlayıcısı ki LGS yer tamlayıcısı kısmı ile ilgilenirdi. Peki şimdi bir daha soruyorum. Ben kursa nasıl gelirmişim? Koşarak. O zaman bu nasıl sorusu zarf tümlecini verdi bana. Buna geçelim. Uyuyakaldım yüklem. Peki uyuyakalan kişi kimmiş? Ben, değil mi? Nereden anlıyorum? Bak burada M2 var. Peki ne zaman uyuyakalmışım? Televizyon izlerken zarf tümleci diyorum. Evet, diğer örneklerime geçelim. Evet. Şimdi buna bakalım. Her sanatçı başlangıçta büyük sanatçıları taklit ederek başlar. Şimdi başlar yüklem.
Peki başlar yüklem. Başlayan kim? Her sanatçı özne. Değil mi? Peki her sanatçı ne zaman başlarmış? Neye başlarmış? Cevap var mı? Yok. Peki nasıl başlarmış? Büyük sanatçıları taklit ederek. Şimdi neye başlarmış sorusuna cevap alamadım. Nasıl başlarmış sorusuna cevap aldım. Nasıl başlarmış? Büyük sanatçıları taklit ederek. Nasıl sorusu neydi? Zarf tümleci. <laughs> Peki nerede başlarmış? Başlangıçta. Nerede sorusu neydi? Dolaylı tümleç. Şimdi şehir dışına çıkmak bu insanları olumlu etkiliyor. Etkiliyor yüklem. Etkileyen neymiş? Şehir dışına çıkmak. Bak burada isim fiil var. Bu yüzden ben bunu ayıramıyorum. Etkileyen neymiş? Şehir dışına çıkmak özne. Peki kime etkiliyormuş? Bu insanları. Buradaki bu sıfat tamlaması oluşturuyordu. Bu yüzden bu'yu da beraberinde alıyordum. Kime etkiliyormuş? Bu insanları. Bu neydi? Kimin sorusu? Belirtili nesne. Nereden anlıyordum? Bak burada ı var. Nasıl etkiliyormuş? Olumlu. Nasıl sorusu neydi? Zarf tümleci. Evet. Dövmelerle işlendi göğsümüze karlı dağların şanlı bayrağı demiş. Şimdi farkındaysanız devrik bir cümle. Devrik cümle neydi? Zaten bir sonraki videolarda anlatacağım ama yüklemi sonda olmayan cümle devrik cümleydi. O zaman bu cümlenin yüklemi nerede? Yani bir iş, oluş ve hareket bildiren iş nerede? Bak işlendi değil mi? Bir iş ve o hareket bildirmiş. O zaman ben sorumu buna soracağım. Yani sonda bu var deyip buna sormuyoruz. Evet. Bakalım. İşlendi yüklem. İşlenen ne? Karlı dağların şanlı bayrağı değil mi? Özne. Peki bu karlı dağların şanlı bayrağı nereye işlenmiş? Göğsümüze. Nereye sorusu neydi? Dolaylı tümleç. Peki bir daha soruyorum. Nasıl işlenmiş? Dövmelerle. Nasıl sorusu neydi? Zarf tümleci. Evet. Şimdi soru çözümümüz bitti. Lütfen siz de benimle beraber çözün ve bu örnekler olmasa da başka örnekler bularak kendiniz evde pratik yapmaya çalışın. Ne bileyim bugün 20 cümleyle başlayın. Daha sonra 20, 40 diye gidin. Eğer bu konuda sorun yaşıyorsanız bol tekrarla cümlenin ögeleri konusunda sıkıntı yaşamayacağınızı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Sizi seviyorum.